İyi bir şey geliyor Nicat.
Tamam gelsin de bizden boşuna gelmedi o.
Onun arkasından mı yoksa?
Yaklaştı baba.
Kapının arkasında alır da. Onu yani.
Yavaş yavaş. Haydi maşallah.
Kilo yarımı vardır. İki de olabilir.
Dedim ya ufakları sizin olsun. Büyükleri ben yakalayacağım diye.
Evet.
Alın kendi çekin, ben gidiyorum. Helal olsun dayı oğlu.
Boncuk mu ya? Boncuk.
Evet. Dur dur dur. Sakin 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 sakin. Kendine zarar verme, sakin. Sakin yavrum, korkma. Korkma, yırtılacak oramda. Ha, Nicat şeye çekti. Güzelce zarar vermeden çıkarttı. Maşallah.
<laughs> Kaçıracak balık.
Parmağımı yırttı.
Bunda bak.
Pense şey yani yan keski.
Boncuk var açık ya.